Suyuna mı yetecek, ilacına mı yetecek, doktoruna mı yetecek, hastasına mı yetecek? Bir çocuğu hasta olsa, bir hanımı hasta olsa bir maaş lazım. Bir maaş, doktor muayeneleri ve efendim ilaç paraları. Hele de bir mühim hastalığın ilaçları yani bu. Hepiniz yaşıyorsunuz bu ortamda. Bunu düşünmek lazım, bu millet ne haldedir? Bu kadar namussuzluk bu yüzdendir. Milyonlarca kadının zinası bu yüzdendir. Hepsi bu yüzdendir. Bunun içinde binde bir keyfinden yapar bu işi. Ekserisi zorundan yapar. Zor oyunu bozar. Tamam. Üstadımızın lafıdır. Zor oyunu bozar. Kim olursan ol, zorlanmaya gör. Oyun bozulur. İnsan her yola düşer. Aslanıdır eyleyen tilki mizaç. İhtiyac est, ihtiyac est, ihtiyaç. Aslan muhtaç oldu mu, aç susuz kaldı mı, orada kedi gibi olur, tilki gibi olur diyor. E ne yapacak? Aslanlık mı kalır? Aç susuz. Dönersin tilkiye. E millet onun için zor durumdadır. Bunun halinden anlamayan bir de aksine vermiyor, verene de verme diyor ya. Sen ne biliyorsun diyor, bunun durumu nedir diyor. Sen ne biliyorsun diyor, bu yardım nereye gidiyor diyor. Bir de onları karıştırıyor. Bu adamlarda münafık huyu var. Ya. Sahtekar bunlar. Yani cami cemaatinde var bunlar ha. Cami cemaatinde bu hastalar var. Allah hayırlısıyla tedavi eylesin. Yoksa bunlar cehennem paklar bunların. İmanlarını kurtarırlarsa, kurtaramazlarsa cehennem de paklamaz. Ebedi yanar çıkmaz yani bu. İmana da taalluk ediyor. Baksana gavur laflar hep. Milletin hayrına mani olmak. Ve lâ yehuddu alâ ta'amil miskin. Fakir fukarayı yedirmeye teşvik etmiyor. Ya. Hele bir de özellikle talebelere düşman. Talebelere diyor ki, okul yaptırırsanız gelin istediğiniz kadar yardım ederim diyor. Benden camiye, medreseye, talebeye para alınmaz diyor. Öyle de gavurlar çok ha. Koca yurtlar yapmış, okullar yapmış, klişeler yapmış, yurtlar yapmış. Yurtlarda kadın erkek bir, kız çocukları erkek çocukları fuhuşhane, zinahaneye dönmüş. Her yol var. Onlar tamam diyor. Onlar memleketi yönetecek, aydın yetişecek onlar. Siz o kurslarda şeylerde gerici yobaz yetiştiriyorsunuz. Bir kuruş vermem diyor. Bak dinsiz, aynı Ebu Cehil ya.
Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Peki. Arkadaşlar çok. Bu teşvik meselesine dikkat edelim. Eddâllu alel hayri kefâilihi. Sen Allah'ın yoluna yardım etmekle kalmayacaksın. Ne yapacaksın? Teşvik edeceksin. Ne demek? Sen de yap kardeşim. Bak şurada şöyle bir yardıma muhtaç var. Ben yaptım. Allah rızası için sen de yap. Teşvik. Kendin yapmakla yetmez. Çünkü bir kişinin yardımıyla bu iş dönmez ki. Birbirini ne yapacaksın? Teşvik edeceksin. Rabbimiz ne buyuruyor? Teşvik etmez. Onun için dikkat edelim. Tersini yapacağız ya. Teşvik edeceğiz. Hayra delalet eden o hayrı yapan gibidir. Öyle değil mi? Şu kadar cemaat şurada toplanıyor. Biz size söylemesek ki şurada şu var, şurada şu var, şurada şu kadar muhtaç var. Hiçbiriniz bir şey verecek değilsiniz. E ne olmuş oluyor şu kadar cemaatin birlikte yardımlarıyla? Binlerce talebe yetişiyor. Erzakları, yemekleri, kömürleri, elbiseleri, kitapları temin ediliyor. Hepinize gelen sevabın bir misli de inşallah bana geliyor. Neden? E hayra delalet eden o hayrı yapan gibidir. Teşvik eden yapan gibidir. E ben de enayi değilim, siz de enayi değilsiniz. O zaman dünya uyanıklığına kafamız çalıştığı gibi ahiret uyanıklarından olalım. Feveylül lil musallin. Vay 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 vay. Allah Allah. Rabbimiz ne buyuruyor? Namaz kılanlara şiddetli azap vardır. Allah Allah. Hoca efendi namaz kılmayalım mı ya? Kıl kıl da nasıl kılma? Ellezîne o namaz kılanlar ki hum onlar an salâtihim namazlarından sâhûn, gafildirler. Namazlarına önem vermezler, kıymet vermezler. Tabi burada çok manalar var. Bir var, namazdan gafil. Niçin gafil? İnanmıyor ki namazı düşünsün. Tabii ki buna cehennem var. İnanmıyor ki namazı düşünsün. Ha. Derler ki namaza niyeti yok ki ezanda kulağı olsun. İkinci de inanıyor fakat öyle bozuk, tembel, gevşek bir adam ki kılmıyor. Bunun da vay haline, bu da gayya kuyusuna gidecek. Cehennemdeki yananların, irinlerinin, kusmuklarının, leşlerinin, cerahatlerinin toplandığı Veil Vadisi'ne o da gidecek. Namaz kılmayan gidecek oraya.
Kur'an'da çok ayet var. Üçüncüsü, namazı kılıyor, ara sıra çat pat kılıyor, kazaya bırakıyor. Onun da vay geldi başına. O da yandı Allah buyuruyor. O da yandı. Kazaya bırakanlar da yandı. Dördüncü mana vereyim sana. Namazı kılıyor, beş vakitte kılıyor, kazaya da bırakmıyor ama abdese dikkat etmiyor. Taharete dikkat etmiyor, istibraya, istincaya önem vermiyor, yalap şalap geliyor kılıyor, tavuk tane toplar gibi, karga leşi eşer gibi kılıyor. Rükudan kalktı dimdik durmuyor, iki secde arasında rahat oturmuyor, hızlı kılıyor. Talime tecvide dikkat etmiyor, doğru dürüst okumuyor. Onların da vay geldi başına. Hey gidi arkadaşlar, Ezrail Aleyhisselam şimdi gelse, yani samimi söylüyorum, dosyamız, sicilimiz bozuk. Namazlar, abdestler, gusüller, yani vazifeler tamam değil. Ne tamam? E peki biz bu vazifeleri ne zaman yapacağız? Yarına çıkacağımız belli değil. Dünkü gününkini zaten geçti. E bugün bu yapılırsa yapılır, bu yarına bırakılmaz. Yakında tövbe ederim, yakında dönerim, yakında talime başlayacağım. Biraz yaşlanayım, hocadan okumaya başlayacağım. Biraz efendim işim gücüm azalsın da ilmihal okuyacağım. Abdesti gus... Ya sen ne zaman yaşlanacaksın, başlanacaksın, ilmihal okuyacaksın? Onun zamanı o vakit midir? Vallahi billahi size söylüyorum, yeminle kasemle yemek yemeden, su içmeden, uyumadan, hiçbir işe bakmadan ilk işiniz ehli sünnet vel cemaat mezhebinin inancını doğrultup düzelttikten sonra, güzelce inanca sahip olduktan sonra namaz ve namazın tabii en önemli şartlarından olan taharet ve abdest ilmihal meseleleridir. Bunları yapmadan bir insan ne yatsın, ne yesin, ne içsin. İlk iş! Çünkü Ezrail Aleyhisselam geldiği gibi bunlar sorulacak. Kabre indiğin gibi ilk iş namaz sorulacak. İmandan sonra evvelü mâ yüs'elü anü's-salâh namaz sorulacak. Namaza doğru dürüst cevap verebilenin öbür hesapları geçiştirilecek. Rabbimiz buyuracak ki madem namazdan abdestten işi tamam, öbürlerini incelemeyin, üstten geçin. Namazda sakatı çıkarsa didik didik edin bunun her tarafını diyecek. Orucun, haccın, zekatın, her şeyin kontrole girecek ki mahvoldun. Didiklenmeye başladın mı kimse bunun altından gelemez. Hepimiz noksanız. Onun için bu namaz dinin direği, kurbanınız olayım.
Bu çoluk çocuğu da duyurun. Şu millete şu haberleri verin. Mübarek Şaban-ı Şerif içinde bulunduğumuz ay nasıl bir aydır biliyor musun? İmam Abdülkadir Geylani Hazretleri buyuruyor ki Şaban-ı Şerif diyor aldığın nefese benzer diyor. Recep-i Şerif geçti diyor. Ramazan'da gelecek, ona da belli değil kavuşacak mısın? Şaban'da hazır fırsat elindedir, içinde bulunuyorsun diyor. Kıymetini bil diyor. Geçen nefes geri gelmiyor. Gelecek nefes belli değil, nasip midir? Şu nefesi aldık vermeden, verdik almadan iş yoluna koyulabiliyor. Dolayısıyla Şaban-ı Şerif'in içindeyiz yani. Ganimet bilinecek, Resulullah'ın şefaatine mazhar olunacak bir aydayız. Çok kıymetli bir dönemdeyiz, mevsimdeyiz. Ne olur şu millete yalvarın yakarın. Bak iki sohbet kaldı. Yani iki sohbet kaldı. Bitirir, gideceğiz ömreye nasipse. Öbür camilerde bir sohbet kaldı. Bu camide iki sohbet kaldı. Yani çok insanların hidayetine ne olur el birliğiyle birbirine yardımcı olarak vesile olalım arkadaşlar. Bir kişi daha bu yola gelsin, bir kişi daha namaza başlasın, bir kişi daha zekatını versin, bir kişi daha faizi bıraksın, bir kişi daha hacca gitsin. Yani kurtulsun bu millet, mahvolmasın ya. Ne olur size bu işe çalışmıyorsunuz. Bazı gevşetiyorsunuz ha. Kar yağdı, buz yaptı, yağdı, esti, püstü. Esir püsür yolcu havası duymadın mı sen? He? Esir püsür yolcu havası. Herifin biri